Devam et abi, devam et. Kaptan hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olasın abi. Toplu taşımayı maskesiz binen arkadaşlar uyarıyoruz. Maskesiz olarak toplu taşıma yolcu almıyoruz. Top maskemizi düzgün takalım. Ama fazla yolcu almıyoruz. Ayakta yolcu almıyoruz. Bilginiz olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun abi. Kolay gelsin abi.
Toplu, toplu taşımaya maskesiz kimseyi almıyoruz. Tamam mı? Size de maskemizi bulunduruyoruz. Fazla yolcu zaten kesinlikle almıyoruz. Kapılar açık olarak hareket etmiyoruz. Kapılarımız kapalı.
Klima da açmıyoruz zaten.
Klima da açılmıyor şu an için.
Kaptan, maskesiz yolcu almıyoruz. Maskemizi takıyoruz. Her koltuğa yolcu alacak şekilde ayakta yolcu almıyoruz.
Amirim aracımız buluyor.
Peki bazıları maskem yok diyor.
Maskesiz yolcuları almıyoruz. Almayacaksınız. Yani cezası size yazıyoruz üç yüz doksan iki T L. Bilginiz olsun. Yol, maskesi yoksa yolcuyu araca almıyoruz.
Tamam.
Abi maskesiz yolcu aracımızı almıyoruz. Maskeli olmaya özen gösteriyoruz. Aracımıza maskesiz yolcu bindi. Hemen uyarıyoruz. Maskemizi araç kullanırken sefer esnasında takıyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
İyi çalışmalar abi.
Kaptan hayırlı işler, kolay gelsin. Toplu taşımayı maskesiz kesinlikle kimseyi almıyoruz. Ayrıca Toplu İçişleri Bakanlığı genelgesine göre ruhsatta belirtilen sayının sadece yüzde otuz kadar ayakta yolcu alıyoruz. Ona dikkat edelim. Yolcularımızı sayalım. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
E, top taşıma araçlarında fazla yolcu alıp almadığını, aracın iç dış temizliğini, e, ayrıca maskesiz yolcu bilinmemesi konusunda, sürücünün de aynı şekilde maskesiz bilinmemesi konusunda denetim yaptık. Bunu günlük yapıyoruz. Sabah, öğlen, akşamları denetim yapıyoruz. Kurallara uymayan araç sürücülerine ceza işlemi uyguluyoruz. Her şey, her şey onların sağlığı için.
E, zabıta arkadaşlardan da memnunuz. Herhangi yani bir çok kibarlar. E, yolculara karşı da çok kibar davranıyorlar beyefendiler hepsi de. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Yani çok başarılı bir uygulama. Yani bütün dolmuş şoförlerinin de dolmuşçuların da hepsinin buna uyması gerekiyor. Yani en azından bizim sağlığımız için. Arabamızda yedek maske de bulunduruyoruz devamlı. Maskesiz yolcu bindiği zaman maskesini veriyoruz zaten kendisine. Devamlı bir şekilde.
Memnun kalıyoruz, uyarıyorlar, bilgilendiriyorlar. İyi yani. Sağlık için iyi. Teşekkür ederiz Büyükşehir'e.